Çaşıtı Mayceren Nayman'ın en yakınındadır. Gayrı mührü alacağım. Mühürsüz Nayman hiçbir şey yapamaz. Ancak kellesinin düşeceği vakti bekler.
Esigün Hatun, başarabilecek mi dersin?
Başaracak. Yoksa Nayman'ı indirmemiz çok güç olacak.
Ne vakit getirecek mührü?
Yarın getirecek inşallah.
Eyvallah, eyvallah. Ama vazife tehlikelidir. Sen Gazan Ağa'nın bize emanetisin. Tek başına seni gönderemeyiz. Boran benim sağ kolumdur. Bu meselede seninle olacak.
Ben başımın çaresine bakarım Osman Bey. Var olasın.
Senin de var olman için Boran bu meselede seninle olacak.
Buyruk beyimindir. Emanetim başım gözüm üstüne beyim.
Oo, benim sultanlarım gelmiş. Hele gelin bakalım, hele gelin bakalım.
Müsaadenle Osman Bey.
Müsaade sizindir. Boran. Hele gelin bakalım, hele gelin bakalım.
Bey babam, sen bizi özlemez misin?
Ya olur mu hiç öyle şey? Ben sizi ne zaman görmesem işte o vakit benim burnumun direği sızar.
Öyle dersin ama Ceng'e hep ağabeylerimi götürürsün. Bizi hiç götürmezsin.
Ha. Güzel kızım. Hele bak, Halime daha yürüyemez. O yüzden senin ona yardım etmen lazım. Ona bakman lazım.
İmdılık öyle olsun ama yarın bacım büyüyende yine bizi götürmezsen o vakit görürsün.
<laughs> Hiç merak etme. Gayrı hele bir büyüyün. Ondan sonra ben nereye, siz oraya.
Baba, herkes pabucuma laf eder. Derler ki
Fatma'm. Güzel kızım, babanın çalışması lazım. Hadi gel biz Halime'yi uyutalım, ha?
ben yatırırım bacımı. Gayrı ondan başkası anlamaz beni.
Oo, olur mu hiç öyle şey? Hele nereye? Durun bakalım. Kimse senin pabucunu dama atamaz. Hı. Oh. Ben size bir masal anlatayım.
Kuzularım benim.